Her şey annemin evimizdeki kediyi öldürmesiyle başlamıştı. Sonra annem ölüp de onu yıkayıp kefenledikten sonra cenazesini sırtlanıp kabristana götürdük. O sırada yanı başımızda bir leş olduğunu gördük. Bu annemin öldürdüğü kedinin aynısıydı. Annemin cenazesini kabre koyduğumuzda korkunç bir şey oldu. İşte hikayeyi anlatan kişi böyle diyor. Hayal ötesinde bir kıssa. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir doktor başından geçen çok ilginç bir kıssayı anlatıyor. İlk defa böyle garip bir hastayla karşılaşmıştım. Bu yüzden hikayesini kayda aldım. Bana geldiğinde her şeyi anlat dedim. Adam şöyle dedi. Bütün sıkıntılarım evlenince başladı. Evlendikten sonra annem de bizimle yaşıyordu. Annem tek başına yaşayan yaşlı bir kadındı. Karım ona yardımcı olsun istiyordum. Annem biraz sert biriydi. Her işini yaptığı halde sürekli kendisine sövüp sayan anneme karım dayanamadı. Komşular bile annemden rahatsızdı. Bir gün karım bana geldi ve şöyle dedi. Seni seviyorum ancak annenin hakaret ve aşağılayıcı davranışlarına artık tahammülüm kalmadı. Eğer ayrı eve çıkmayacaksak senden ayrılmak istiyorum. Bu durumda ne yapacağımı bilemedim. Bir yanda annem, bir yanda da karım vardı. Annem onun yüzünden sıkıntı çektiğimi öğrenince çok üzülmüş, ağlamıştı. Bana, beni bir başıma bırakıp gidecek misin? Benden uzakta mı yaşayacaksın? Nasıl istersen öyle yap. Ben senin mutluluğunu istiyorum dedi. Seni son nefesine kadar asla yalnız bırakmayacağım anneciğim dedim. Sonrasında karıma giderek ne istersen yapacağım. Ancak annemi asla bırakmayacağım dedim. Karım sinirlenip ailesinin evine gitti. Çok geçmeden hamile olduğunu öğrendi. Ailesi onu boşanmaktan vazgeçirmeye çalıştı. Çocuğunu gerekçe göstererek yuvasını dağıtmamasını nasihat ettiler. Anneme gelip ona kötülük etmemesi için ricada bulundular. O da bunu kabul etti. Karım doğum yaptıktan sonra her şey yine eskisi gibi oldu. Hatta bu sefer yalnızca karıma eziyet etmiyor, küçük çocuğuma da şiddet uyguluyordu. Zavallı kızım büyüdüğünde babaannesinden korkar olmuştu. Sürekli kötü sözler söyleyip kendisini döven ninesinden nefret ediyordu. Karım hayattan bunalmış, ölümü temenni ediyordu. Annemin zulmünden ne bir insan ne de bir hayvan kurtulabiliyordu. Karşısına çıkan her hayvanı bastonuyla öldüresiye dövüyordu. Her şey annemin evimizdeki kediyi öldürmesiyle başladı. Hepimiz oturmuş yemek yerken eve aniden bir tatlı kedi girdi. Annem yerinden fırlayarak kedinin başına başına vurdu. Acıdan ciyak ciyak bağıran kediyi öldürene kadar bırakmadı. Bizim içimiz cız etmişti ancak annem bana mısın demiyordu. Ben yerimden fırlayıp anne onu neden öldürdün? Dinimiz bize bunu yasak etmiştir dedim. Kediyi alıp Evin yakınlarında bir yere gömdüm. Sonra anneme dönüp bunun hesabını ahirette vereceksin dedim. Annem bıraksaydım da yemeğimizi mi yeseydi dedi. Ben annemle daha fazla muhatap olmadan karım ve kızımı sakinleştirmeye çalıştım. O günden sonra evde hiçbir şey yolunda gitmedi. Annem eskiden çok cebbar bir kadın olmasına rağmen her şeyden korkmaya başladı. Kediyi öldürdüğü o akşam bütün gece ağlayan kedi sesleri duyduk. Bir ara kalıp pencereden bakınca evin önünde bir sürü kedinin olduğunu gördük. Sabah gömdüğüm kedinin mezarı başında duruyor ve çok korkunç görünüyorlardı. Onları uzaklaştırmak isteyince sesleri daha da yükseldi ve daha korkunç bir hal aldı. Onlardan korkup eve girdim. Bütün ev halkı olanlara şahit oluyor, kediler sanki bize bir mesaj vermek istiyordu. Annemin korktuğunu görünce yanına gelip neyi olduğunu sordum. Korkudan tir tir titrerken bana bir cevap vermedi. Daha sonra anlamadığımız bir şeyler söyledi. Sanki birisi ona işkence ediyor gibiydi. Bilincini kaybetmiş gibi davranıyor, kendinde hareket etmiyordu. Bir süre sonra sakinleşip uyudu. O gece biz de güç bela uyuduk. Ertesi gün evvelsi akşam ne olduğunu sorunca bize bunu anlatmak istemedi. Bu durum diğer günlerde de tekrar etmeye başladı. Her geçen gün bir öncekinden daha şiddetli kedi sesleri geliyordu. Annem evimizin yakınlarındaki terk edilmiş bir evin önünde oturuyordu. Garip olansa kediler de bu evin önünde toplanıyordu. Ben onu evden izliyordum. Bir ara insanların bu evin önünde koşup bağırıştıklarını duydum. Yaşlı kadını kurtarın, üzerine çit düştü diyorlardı. Hemen evden fırlayıp annemi kurtarmaya koştum. Yanına geldiğimde kanlar içindeydi. Asla unutmayacağım bir manzaraydı bu. Kediler de oradaydı. O an annemi öldürmek için çiti kedilerin devirdiğini düşündüm. Daha sonra annemin ölüm raporunu alınca gasilhaneye götürüp yıkadık ve kefenledik. Kabristana gidince orada bir kedi leşi olduğunu, büyük bir grup kedinin de başında durduğunu gördük. Herkes çok korktu. Kediler zifiri karanlık gibi simsiyahtı. Derin bir sessizlik içindelerdi. Annemi o gün kabre koyduk ve gömdük. Ancak doktor o gün bugündür her gece rüyamda aynı kabusu görüyorum. Her gece annemin cenazesini ve etrafını kuşatan kedileri görüyorum. Üzerinden kanlar akıyor, beni kurtarın diyor. Sonra da uykudan uyanıp ağlıyorum. Ne yapayım doktor? Sen söyle. Herkes benim deli olduğumu düşünüyor. Doktor hastayı dikkatle dinledikten sonra ona oturmasını söyleyerek şöyle dedi. Senin ilacın ne ben ne de tıp literatüründe yok. Senin bir hocaya gidip rüyanı tefsir ettirmen lazım. Adam bunun üzerine bilindik bir hocaya giderek bütün olayı baştan anlattı. Hoca şöyle dedi. Anlattıklarından anlaşılıyor ki annenin öldürdüğü kedi sıradan bir kedi değildi. Belli ki bu kedi cinlerdendi ve o gelen kediler de aşiretindendi. Annen bu yüzden böyle bir şey yaşadı. Cin taifesinden olan bir kediyi öldürmek büyük bir hatadır. Ona zulmettiğiniz için size musallat olmuşlar. Hele bir de alıp ölen kedi evinizin bahçesine gömünce tam olmuş. Sizin evinizi toptan havaya uçurmadıklarına dua edin. Şimdi derhal gidip güzelce bir abdest al, namaz kıl. Ondan sonra da besmele çekerek kedinin mezarını aç. Cenazesini alıp uzak bir yere göm. Allah'ın izniyle bir şeyin kalmaz.
Hocanın bu sözleri üzerine gidip kedinin cenazesini çıkaran adam onu gömmek için uzak bir yere gitti. Küçük bir çukur kazarak poşet içinde getirdiği kediyi buraya gömdü. Ardından da arabasına binip uzaklaşmak isterken hayatı boyunca unutamayacağı bir manzara daha gördü. Evlerinin önüne gelip her gün toplandıklarını gördüğü kediler aniden oradan da mezarın başında belirmiş, derin derin miyavlamaya ve ağlamaya başlamışlardı. Evine dönen adam o günden sonra bir daha böyle bir olay yaşamadı. Başlarına gelen bu olaydan ötürü Allah'a dua ederek kendisi ve annesi için bağışlanma diledi. Kalan hayatını bu olayın tesirinde geçirdi. Kur'an'ın üzerinde en çok durduğu kavramlardan biri şüphesiz zulümdür. Aynı kökten gelen kelimelerle birlikte Kur'an'da üç yüze yakın yerde geçmektedir. Alimler zulmü üç kısım halinde incelemişlerdir. İnsanın Allah'a karşı işlediği zulüm şirk ve küfürdür. İman edip de imanlarına zulüm karıştırmayanlar var ya, işte korkudan emin olmak için onların hakkıdır ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Ayeti inince bu ayetin ifade ettiği imana zulüm karıştırma meselesi ashabın nefsine ağır geldi ve hangimiz nefislerine zulmetmez dediler. Bunun üzerine Yüce Allah şüphesiz ki şirk büyük bir zulümdür ayetini indirdi. Böylece yakandaki ayette söz konusu olan zulüm kelimesinden şirk kastedildiği anlaşılmıştır. Ayetteki şirk büyük bir zulümdür ifadesiyle de şirke düşen insanların hikmet ve akıl yönünden ne kadar zavallı olduklarına ve ahmaklık içinde bulunduklarına işaret edilerek şirkin çirkinliği dile getirilmiştir. Yüce Allah'ın varlığını, birliğini inkar etmek, zulüm olduğu gibi iman esaslarından herhangi birini inkar etmek de zulüm ve küfürdür. Bütün bu hususlarda ilgili çeşitli ayetler vardır. Onlardan her kim Allah'ın ilahlığını inkar ederek ilah o değil benim derse biz onu cehennemle cezalandırırız. İşte biz zalimlere böyle ceza veririz. Bu ayette Yüce Allah'ın ilahlığını inkar ederek ilahlık iddiasında bulunanların durumu dile getirilmiştir. Nemrud'un Allah'ın varlığını inkar etmenin neticesinde düştüğü küfür ve zulmünü haber veren bir ayetin meali de şöyledir. Allah kendisine hükümdarlık verdi diye şımararak Rabbi hakkında İbrahim'le tartışanı görmedin mi? İşte o zaman İbrahim, Rabbim dirilten, yaşatan ve öldürendir deyince ben de yaşatır ve öldürürüm dedi. Bunun üzerine İbrahim, bil ki Allah güneşi doğudan getirir, sen de onu batıdan getir dedi. İnkar eden o adam şaşırıp kaldı, söyleyecek söz bulamadı, dili tutuldu. Allah zalim kimseleri doğru yola iletmez. Peki, peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.